Merhaba, ben Cetin Cetintas. Daha Hızlı ve Daha Güçlü serisine hoş geldin. Bu seriyi yine yirmi bir gün boyunca uygulayacağız. İlk seriyi tamamlayanlar için çıtayı biraz daha yükselterek bu seriyi hazırladım. Bu seride ek olarak ayakta dengeler var, koordinasyon hareketleri var. Yani sizi biraz daha zorlayacak hareketler var. Hazırsan gel matın önüne ve macera başlasın. Isınarak başlayalım. Önce topukların üzerine otur. Ellerini yerleştir omuz genişliğinde. Nefesini alırken plank'e gel, karnı içeriye topla, kalçayı sık, topukları geriye uzat. Nefesini verirken yeniden otur topukların üzerine. Al nefesini. Gel plank'e, karnı içeriye topla, topukları geriye uzat, omuzları biraz daha öne doğru götür. Ver nefesi, otur topukların üzerine. Al nefesi. Nefes hep burnundan. Karnı güçlü tut, topukları geriye uzat. Ver nefesi yine burnundan. Al nefesini plank. Ver nefesini, otur topuklara. Son üç. Al nefesini plank. Ver nefesini otur. Son iki. Al nefesini plank. Ver nefesi otur. Son kez. Al nefesini plank. Ver nefesini otur. Şimdi sağ dizini ortala. Sol ayağını sumo için yerleştir. Karnı güçlü tut. Getir sağ adımı da sumoya. Eller yere itiyor olsun. Kalça dizlerin hizasında. Tekrar sadece sağ adımı geriye götür. Ver nefesini. Getir sağ adımı öne sumo. Al nefesi. Götür sağ adımı geriye. Ver nefesi. Sağ adımı öne sumo. Al nefesi. Götür tekrar sağ adımı geriye. Ver nefesi. Sağ adımı öne sumo. Al nefes geriye. Ver nefesini. Getir sağ adımı sumoya. Al nefes geriye. Son iki. Ver nefesini sumo. Al nefes geriye. Son bir. Ver nefesini sumo. Ve al nefesini geriye. Şimdi sol adımı arkaya al. Sağ adımı öne al. Sol adımla aynısını yapıyoruz. Ver nefesini sol adımı sumoya getir. Al nefes, al geriye. Ver nefesini sol adım sumoya. Al nefesini geriye. Ver nefesini sol adım sumoya. Al nefes geriye. Ver nefesini sol adım sumoya. Al nefesini geriye. Kalçayı çok kaldırma. Ver nefes. Sol adım sumoda.
Al nefesini geriye son iki. Ver nefesini sol adım sumoya. Al nefes geriye son bir. Ver nefesini sol adım sumoya, kal şimdi burada. Yumruklarını yere koy. Karşıya doğru bak. on beş, on dört, on üç. Kalçayı çıkart geriye. on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, dayan, bir ve gel dizlerin ve ellerin üzerine. Şimdi sol bacağı kaldır, gerdir geriye doğru. Nefesini verirken sol ayağı matın sağ dışına götür ve sağ dizi topla karnına. Plank gibi yüksel. Yeniden sağ dizi koy yere ve sol bacağı arkaya uzat. Burada nefesini al. Nefesi verirken sol ayak matın sağ dışına, topla sağ dizi karnına. Yeniden koy sağ dizi yere. Sol bacağı uzat geriye, al nefes. Ver nefesini sol ayak matın sağ dışına, topla sağ dizi karnına. Sağ diz yere, sol bacak geriye doğru uzasın. Aldın nefes ve indir sol ayağı matın sağ dışına, topla sağ dizi karnına. Sağ diz yere, sol bacak geriye. Son kez. Ver nefesini. Sol ayak matın sağ dışına, topla sağ dizi karnına. Omuzlar el bileklerin üzerinde kalsın. Ve tekrar sağ diz yere, sol diz yere, sağ bacak geriye havaya. Al nefesi burada. Nefesi verirken sağ ayak matın sol dışına, topla sol dizi karna. Omuzları el bileklerin üzerinden ayırma. İndir sol dizi yere, sağ bacak geriye havaya. Sağ ayak matın sol dışına, ver nefesi sol diz karna. Sol diz yere, sağ bacak geriye. Al nefes. Tekrar sağ ayak matın sol dışına, topla karnına. Sol diz yere, sağ bacak geriye uzasın. Al nefes. Sağ ayak matın sol dışına, sol dizi çek karnına. İt ellerinle yere, sırtını it yukarıya doğru. İndir sol dizi yere. Sağ bacak geriye havaya, son kez. Al nefes. Sağ ayak matın sol dışına, çek sol dizi karnına. Ve dön dizlerin üzerine. Şimdi buradan chaturanga'ya sıçrayacağım. Zorlananlar plank'e sıçrayabilir. Nefesini verirken sıçra, chaturanga, dön tekrar çocuk duruşuna. Sıçra, chaturanga, dön tekrar çocuk duruşu. Sıçra, chaturanga, çocuk duruşu. Sıçra, chaturanga, yükselmeye çalış, çocuk duruşu. Sıçra, chaturanga, vücudunu tamamen yere bırakabilirsin çok zorlanıyorsan çocuk. Sıçra, chaturanga, çocuk, daha yükseğe şimdi. Sıçra, chaturanga, son üç. Çocuk, sıçra, chaturanga, Çocuk. Sıçra. Chaturanga. Çocuk ve gel aşağı bakan köpeğe. Hiç bırakmadan sol diz sağ dirseğe. Ver nefesini. Sol diz sağ dirseğe. Al nefes. Dön geriye, sol bacak havaya aşağı bakan köpekte. Ver nefesini. Sol diz sağ dirseğe çapraza. Al nefesi. Sol bacak yukarı aşağı bakan köpek. Ver nefesi. Sol diz sağ dirseğe. Al nefes. Yukarıya sol bacak. Son iki. Ver nefes. Al nefesini. Sol bacak yukarı. Son kez. Ver nefesi. Al nefesi. Sol ayak yere. Şimdi aynısını sağ dizi sol dirseğe götürerek yapacağız. Ver nefesini. Topla karnı içeriye. Sağ diz sol dirseğe. Al nefes. Bacak yukarıya. Ver nefesini çek. Al nefes. Yukarıya dirsekleri bükme. Ver nefesini çek. Al nefes. Yukarıya topla karnı iyice içeriye. Ver nefesini çek. Al nefesi yukarıya son kez. Ver nefesini çek. Ve dön aşağı bakan köpeğe. Geçen çalışmada en çok zorlandığınız şeyi tabii ki de bu çalışmada yeniden yapacağız ki iyice kuvvetlensin. Aşağı bakan köpekten chaturanga'ya sıçrayacağız. Zorlananlar yeniden plank'e sıçrayabilir. Rahat bir nefes al ve hazır olduğunda sıçra. Chaturanga. Dön aşağı bakan köpek. Sıçra. Chaturanga. Dön aşağı bakan köpek. Daha çok havalanmaya çalış. Sıçra. Chaturanga. Dön aşağı bakan köpek. Sıçra. Chaturanga. İyice yükselsin bacaklar. Dön aşağı bakan köpek. Son dört. Sıçra. Chaturanga. Dön aşağı bakan köpek. Sıçra. Chaturanga. Dön aşağı bakan köpek. Sıçra. Chaturanga. Dön aşağı bakan köpek. Son kez. Sıçra. Chaturanga. Dön aşağı bakan köpek. Ve yürü ellerin arasına. Şimdi hem bacaklar, hem kalça, hem denge, hem koordinasyon çalışacağız. Nefesini verirken sağ bacağı geriye uzat. Sağ bacağım uzun, sırtım uzun ve göğsüm yere paralel. Aldığım nefeste sağ dizi karnıma topladım, yükseldim, dik duruma geldim. Nefesimi verirken sol dizi büktüm. Sağ bacak geriye, sol kol ileriye. Al nefesini. Doğrul, elleri göğüs kafesine getir. Sağ dizi karna topla. Ver nefesi. Sağ bacağı uzat geriye. Sol kolu ileriye uzat. Sol diz bükülü. Al nefes. Doğrul. Ver nefes. Sol bacak bükülsün. Sağ bacağı uzat geriye. Sol kolu uzat ileriye. Al nefesini.
Doğruldum, sırtım uzun. Ver nefesi. Sol dizi bük, sağ bacağı uzat geriye. Al nefesi, doğrul. Ver nefesi. Sol bacak bükülsün, sağ bacağı uzat geriye. Son bir tane kaldı, bırakma. Al nefesi, doğrul. Ver nefesi. Sol bacak bükülsün, sağ bacağı uzat geriye. Ve gel aşağı bakan köpeğe, rahatlat bacağı. Bir derin nefes alıp ver. Tekrar. Yürü hemen ellerin arasına. Al ellerini göğüs kafesine. Sağ diz bükülü, sol bacağı uzat geriye. Sırtım uzun, sol bacağım uzun. Aldığım nefeste doğruldum. Sol dizi karna topladım. Verdiğin nefeste sağ dizi bük, sol bacak geriye, sağ kol ileriye. Al nefes, doğrul. Sağ bacağım güçlü, sağ ayak yeri itiyor. Ver nefesini, sağ dizi bük. Sol bacak geriye uzasın, sağ kol ileriye. Al nefesini, doğrul. Ver nefesini, bük sağ dizini, uzat sol bacağı geriye, sağ kolu ileriye. Al nefesini, doğrul. Ver nefesini, bük. Uza ileriye doğru. Elinle bacak da geriye uzasın. Al nefesi, doğrul. Ver nefesi, bük sağ dizini. Uzan ileriye, sol bacak geriye uzasın. Son bir. Al nefesini, doğrul, karnı güçlü tut. Ver nefesini, bük sağ dizi. Sağ kol ileriye, sol bacak geriye. Ve gel aşağı bakan köpeğe, rahatlat bacakları. Süper. Derin bir nefes alıp ver. Ve gel yeniden çocuk duruşuna. Chaturanga'ya sıçrayacağız yeniden sekiz tane. Zorlanan plank'e sıçrayabilir. Ve sıçra chaturanga. bir. Dön çocuğa. Sıçra chaturanga. iki. Dön çocuğa. Daha yükselmeye çalış. Sıçra chaturanga. üç. Dön çocuğa. Sıçra chaturanga. dört. Havada biraz asılı kalmak için sık vücudunu. Çocuk. Sıçra chaturanga. beş. Çocuk. Sıçra. Chaturanga. Çocuk. Sıçra. Chaturanga. yedi. Dön çocuğa son kez. Sıçra. Chaturanga. Ve dön çocuğa. Süper. Sırtını uzat. Derin bir nefes al. Ve gel plank'e. Şimdi dirsekleri yere indirerek dolphin plank'e geleceğiz. Ardından hemen plank'e geri döneceğiz. İndir tek tek dirsekleri dolphin plank. Karnı güçlü tut. Topukları geriye doğru uzat. Bas elleri teker teker. Dön tekrar plank'e. İn. Dolphin plank. Bacak kaslarım güçlü, karnım güçlü. Dön tekrar geriye plank'e. İn dolphin plank'e. Sırtı uzun tut. Kamburlaşma. Dön tekrar plank. İn dolphin plank. Dön tekrar plank'e. İn dolphin plank.
Dön tekrar plank'e. Kalçayı da sık. In dolphin plank. Dön tekrar plank. In dolphin plank. Dön plank'e, son iki. In dolphin plank. Dön tekrar plank. Son kez. In dolphin plank. Dön tekrar. Plank'e kal şimdi plank'te. on, dokuz, sekiz, karnı sık. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Koy dirsekleri. Dolphin plank on saniye dayan. on, dokuz, sekiz, sırt uzun tut. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve çocuk duruşu. Bir derin nefes alıp ver. Yavaşça oturalım, ayakları öne alalım. Son bir hareketimiz kaldı. Ardından rahatlayacağız. Arka kollarımızı, sırtımızı kuvvetlendirecek, aynı zamanda omuzu esnetecek bir hareket yapacağız. Elleri kalçanın biraz önüne yerleştir. Ayaklar kalça genişliğinde açık. Omuzları öne vererek karnı içeriye topla, ellerle yere it ve kalçayı yerden kaldır. Nefesi boşalt burada. Dizleri gergin tut. Nefesini alırken kalçayı öne gönder. Karnı içeriye topla, kalçayı yukarı it. Çene ile göğüs arasında bir elma mesafesi olsun. Yeniden nefesi verirken kalçayı hiç yere değdirmeden çıkar tekrar geriye. Ellerin yere itsin. Aldığın nefeste gönder kalçayı yeniden öne. Omurgayı aktif tut. İt sırtı yukarıya doğru. Ver nefesi, kalça geriye. Al nefes, kalça öne. Ver nefesi geriye. Al nefesini. Kalça öne, ayaklar yere itsin. Eller yere itsin. Arka kolları hisset. Ver nefesi geriye. Al nefesini. Kalça öne. Ver nefesi geriye. Al nefesini. Gönder kalçayı öne. Kalçayı sık ve kaldır iyice yukarıya. Karnı topla içeriye. Ver nefesi. Kalça geriye. Eller yere itsin. Dirsekleri bükme. Al nefesini. Gönder kalçayı öne. Son iki. Ver nefesi. Dön geriye. Son kez. Al nefesi. Gönder kalçayı öne. Omurgayı aktif tut. Ver nefesi. Dön geriye ve kal burada. beş, dört, eller itsin yere. üç, iki, bir ve yavaşça bırak. Süper. Şimdi açık bacak öne bükülerek pratiği tamamlayalım. Bacakları iki yana doğru aç. Ve yavaş yavaş ellerle öne doğru yürüyerek dirseklerini yere koymaya çalış. Dirsekleri yere koyamıyorsan ellerin yerde kalabilir. Biraz burada esneyelim. İç bacaklarımız, kalçamız esnesin. Sırtımı da uzatmak için mümkün olduğunca ellerimle ileriye yürüyorum. Ve alnımı yere yaklaştırmaya çalışıyorum. Nefesim uzun. Karnını yere doğru yaklaştır. Göğsünü yere doğru yaklaştır. Mümkün olduğunca öne doğru katlan.
Dizlerini gergin tut ki arka bacaklarımız uzasın ve rahatlasın. Her uygulayışta göğsünün, karnının daha çok yere yaklaştığını göreceksin. Sırtını mümkün olduğunca uzatmaya çalış. Her nefeste. Son üç nefes. Son nefes. Ve şimdi sol bacağa doğru katlan. Üç nefeste burada kalalım. Mümkün olduğunca karnı, göğsü, başı sol bacağa yaklaştırmaya çalış. Sağ kalça yerden kalkmasın. Sağ dizim hala gergin. Ve şimdi yavaşça sağ bacağa doğru gidelim. Üç nefeste sağ bacağa katlanalım. Karnı yaklaştır, göğsü yaklaştır, başını yaklaştır ve üç nefeste sağ bacaktayız. İki dizi de gergin tutmaya devam et. Ve yavaşça doğrulabilirsin. Bugünlük pratiğimiz bu kadar. İyi iş çıkarttın. Yarın yeniden görüşürüz. Kendine iyi bak.